Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir videomuzun daha karşısındayız arkadaşlar. Bugün Granny oynuyoruz. Geçelim. Ekstrem versiyon. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, buraya gelmeye baş başardım. Arka planı da bakın böyle yaptım. Bak şimdi. Aa, alsana lan şunu. Aa, az daha yeniliyordum. Az daha, az daha, az daha, az daha. Varıyorum. Şu kadar kaldı. Arka arka geldim ki göreyim yani. Gidiyorum ben. Haydi hayırlısı olsun. Buraya durduruyorum. Aa, kapı sesi geldi, kapı sesi geldi, kapı sesi geldi, kapı sesi geldi, kapı. Arka plan çok şeysiz ya. Arka sesim de tam net gelmiyor galiba. Tam bas tam. Granny tura atıyoruz. Bak şimdi öyle bir şey yapacağım ki aklınız gidecek. Aa, kapı kapanmamış. Vallahi aa, kapı karanlık oldu. Bak şimdi bak bak. Kap Ben şuraya geçeyim. Sonunda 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 sonunda. Aa! Aa! Rafa Rafadan Tayfa'daki Hayri, bu iş burada bitti kardeş.
Şimdi bak bak bak. Bak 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 bak. Yine aynısını yapacağım. Yine öleceğim bu ara büyük. Yü, ölmedim. Oraya gidersem öleceğim. Ben ne yapacağım şimdi burada? Kara toprağın altında. Ses yaptım. Ses. Gördünüz mü? Tam geçtim geldi. Ses yaptım. Oo. Gel gel yakalasın bir kere. Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana. Derman olacak. Yakalasın bir kere, yakalasın. Arka planı da kapattım. Arka planı kapatmadım da. Işıkları kapattım. Mavi kırmızı falan şey yaptım bu, bu arada. Alek, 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 alek. Ölmedik, easy. Ölmedik. Ne oldu Granny? Ağlama. Şş, arkadaşlar kapana yakalandım, kapana yakalandım. Kapana yakalandım. Muhtemelen şu anda bahçede. I see you. Evet öldük arkadaşlar. Bir baktım o orada Granny. Öldük. Easy arkadaşlar. Yok ne easy'si. Hiçbir şey yapamadım. Ekranı kapatmış olabilirim. Çünkü hızlı olmam gerekiyor. Hızlı olmam gerekiyor. Giremedim, öldüm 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 öldüm. Abi öldüm. Heh, hemen ne güzel renk. Sonuncu gün yapma ya. Sonuncu günmüş arkadaşlar. Sonuncu günmüş bu arada. Harbi bak. Burayı yapmamız gerekiyor. Of of of, spin attı oyun, spin attı oyun, spin attı oyun, spin attı. Çok geç kaldık.
Evet evet öldük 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 öldük. Al Granny, öldür beni. Ye beni. Öldür beni, ye beni. Ye beni, öldür beni. Ye. Ye beni. Ye beni arkadaşlar. Ye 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 ye. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoya abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.